Merhaba, bu video iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde kardeşliğin öneminde ve kardeş kaybetmenin acısından bahsedeceğim. İkinci bölümünde ise 6 Şubat'ta Malatya'da meydana gelen depremde kaybettiğim kız kardeşim, eşi ve iki yeğenim için söylemiş olduğum ağıt yer alacaktır. Bu ağıtın düzenlenmesinde başta yeğenim Barış Solar olmak üzere Hamdi Aydeniz, Levent Karabacak, Hüseyin Boyraz ve Gökhan Bulut'a çok teşekkür ederim. Dünyadaki en iyi duygu annelik duygusudur. Annelik duygusundan sonra sanırım ikinci sırada kardeşlik duygusu gelmektedir. Herodotos'un yazdığı Pers Kralı Darius döneminde geçen bir hikaye, kardeşlik duygusunun ne kadar önemli olduğunu çok iyi bir şekilde anlatmaktadır. Maglara karşı yapmış olduğu isyanda onunla birlikte hareket eden yedilerden biri olan Intaphernes, daha sonra Pers Kralı Darius'la ters düştüğü için Darius onu içeri attırır. Onunla birlikte çocuklarını ve akrabalarını da içeri attırır. Intaphernes hapse atıldıktan sonra sarayın kapısında bir kadın düzenli olarak her gün ağlayıp sızlamaya başlar. Kadın o kadar çok ağlayıp sızlamaya başlar ki Darius'un yüreği buna dayanamaz ve haberci yollar. Kadının ne istediğini sorun der. Haberciler gider kadına sorarlar. Be kadın, sen neden her gün gelip burada bu kadar ağlayıp sızlıyorsun? Derdin ne senin? O da der ki, kocam, ben Intafernes'in karısıyım. Kocam, çocuklarım ve kardeşim hapishanede. Kraldan bir ricada bulunacağım. Kadının bu hali gerçekten Darius'un yüreğine dokunur ve tekrar bir haber yollar. Der ki, İntafer kocan, çocukların ve kardeşinden birini tercih ettiğinde bunlardan birini salacağım. Tercih etmek senin elinde. Kadın eğer Darius kral bana böyle bir şans tanıyorsa, bu tercih ben yapacaksam o zaman kardeşimin salınmasını isterim. Bu haberi alan Darius şaşırır. Kadın neden kocası ve çocukları dururken kardeşini tercih ettiğini tekrar bir haberci yollar ve kadına tekrar sordurur. Neden böyle bir istekte bulundun? Kocan dururken, çocukların dururken, kocan ve çocukların kadar sana yakın olmayan kardeşini neden salınmasını tercih ettin diye sorar. Bunun üzerine Intafernes'in karısı der ki, eğer kocamı öldürürseniz yeni biriyle evlenme şansım var ve Allah verirse yeni çocuklarım da olabilir. Ama annem ve babam çoktan öldüler. Bir başka kardeşim olmaz. Benim tek kardeşim de o der. Darius bundan çok etkilenir. Kardeşini serbest bırakır ve bununla birlikte kadının büyük oğlunu da serbest bırakır. Burada Intafernes'in karısının kocasını değil, çocuklarını değil, kardeşini tercih etmesi gerçekten çok manidardır ve çok duygulu ve olması gerekendir. Çünkü kardeş anne baba yaşlandıktan sonra bir daha sahip olunamayacak bir şeydir. 6 Şubat'ta Malatya'da meydana gelen deprem kız kardeşimi, eşini ve iki oğlunu bizden aldı ve yüreğimize hiç sönmeyecek bir ateş saldı. Ne kadar anlatsak da ateş düştüğü yeri yakar. Yüreği yanmayanın bunu anlaması mümkün değildir.
Ateş düşen yüreği biraz olsun hafifleten şey, ağlamak ve kaybettiklerine ağıt yakmaktır. Ben de kız kardeşime, enişteme ve çok sevdiğim yeğenlerime ana dilim olan Kürtçe ile ağıtlar yaktım. İnsanın duygularını en iyi yansıttığı dil ana dilidir. Doğduğun andan itibaren duyduğun, ilk konuştuğun, bütün canlılarla ve evrenle bağ kurduğun ana dilidir. Yüreğindeki yangını, acıyı ve çaresizliği en iyi tanımlayabildiğin dildir ana dili. Acının dili, dini, ırkı ve rengi olmadığı için hepinizin beni anlayacağından hiç kuşkum yoktur. Bir çocukken annem çok beddua ederdi. Ben bu duruma bir taraftan kızar ve bir taraftan da üzülürdüm. Annemin neden bu kadar beddua ettiğini bir türlü anlamazdım. Bu depremin bize yaşattığı çaresizlik bunu bana öğretti. İnsanın elinden bir şey gelmeyince ve çaresiz kalınca sizi o çaresizliğe itenlere, çaresizliğe bırakanlara, buna sebep olanlara elinizden beddua etmekten başka bir şey gelmiyor. Allah'tan gelen kadere diyecek sözümüz yok. Ancak bizim ve bizi yönetenlerin ihmalkarlıklarının sebep olduğu şeyler ise kader değildir. Ülkemizin yaşadığı deprem felaketinde on binlerce insanın ölmesine Allah'ın yazdığı kaderden çok bizlerin ihmalkarlığı ve açgözlülüğü sebep oldu. Allah'ın verdiği aklı kullanmayıp sahip olduğumuz yetkiyi kötüye kullanıp bunu kader deyip geçiştirmek ise Allah'a şirk koşmaktır. Allah'tan dileğim Malatya'yı uzun yıllardır yönetenler ve bu yöneticileri ön plana çıkarıp gariban, cahil halka seçtirip haktan, adaletten ve hukuktan uzak, denetlemeden büyük yetki verenler de çocuklarını, kardeşlerini ve akrabalarını aynı biçimde kaybedip bize yaşattıkları çaresizliği ve aynı acıları yaşasınlar.
Suada zuda xewer hatî, Malatya şewtî, erd lerizê, rawa rawa, xuşkê rawa, xewa suwe çi girana. Mala xuşkê mi xiliye, Ali Onur binda moye, rawa rawa, xuşkê rawa, xewa suwe çi girana.
Ses aramaya çalışıyorlar. Hiçbir şekilde teknik bir destek maalesef yok. Gece 4'ten beri insanlar burada bekliyor. Gönüllü olarak çalışmak isteyenler de maalesef hiçbir şey yapamaz durumda.
Biz kendi cenazelerimizi yıkayamadık. Ve eminim ki birçoğu yıkayamadı.
Sterka sive çave tavun rohelati tranahu rava rava xuşke rava xava sive çigirana Bange baxort dalolka ave dili mazalolka rava rava xuşke rava xava sive çigirana Veysel rava çay kesarda bangı zari zevçi xoka rava rava lavu rava xava suve çigirana. Tınayeda tagir kirin Robin bar fedamana Rava rava lavu rava xava suve çigirana Ronya çave min birja min xuşka xavangina diya Rava rava xuşke rava xava suve çigirana.
Söyle.
Söyleyemem. Şu an ciddi aldım ya, konuşamam. Görüyorsun hayatım, beni gezmelere getirmiyorsun, kendimi yere suya atıyorum. <laughs> Ya Allah.
Tu kudreta canî mû, keç tu nazliya dilî mû. Rawe rawe xuşkê rawe, xewa siwê te girana. Te ar berda dilê maye, te em hiştin ber mezela, mamo şemin sevim moye. Rawe rawe xuşkê rawe, rawe rawe xuşkê rawe, xewa siwê çi girana. Ne kadera ne taliye, veyke bûyî feqîriye. Rawe rawe xuşkê rawe, xewa siwê çi girana. Oy Xwedeyo tî dibîniye, êkê anîn serî maye, mala wan jî bişewite. Rawe rawe xuşkê rawe, rawe rawe xuşkê rawe, rawe rawe nazliyam rawe, xewa siwê çi girana.